Celil'le karıları için ben bir dikendim. Bir pelin otu. Sen de öyle. Oysa daha doğmamıştın bile. Pelin otu nedir? Zararlı, yabani bir ot, dedi Nana. Hemen koparıp attığım bir şey. Meryem içinden kaşlarını çattı. Celil ona yabani otmuş gibi davranmıyordu ki. Hiçbir zamanda davranmamıştı. Ama akıllılık edip itirazını yüksek sesle dile getirmedi. Ancak yabani otların aksine benim yeniden bir yere ekilmem, beslenip sulanmam gerekiyordu. Senin hatrına. İşte Celil'in ailesiyle yaptığı sözleşme buydu. Nana Herat'ta yaşamayı kabul etmemişti. Ne diye kalacaktım orada? Şu kincini karılarını akşama kadar arabayla gezdirmesini seyretmek için mi? Babasından boşalan evde Herat'ın 2 kilometre kuzeyindeki Güldaman köyünde de oturmayacaktı. Uzak, tarafsız bir yerde yaşamak istiyordu. Komşuların gözlerini dikip karnına bakmayacağı, onu gösterip burun bükmeyeceği ya da daha kötüsü içtenlikten uzak, yapmacık bir şefkatle tebelleş olmayacağı bir yerde. Zaten inan bana gözünün önünde olmamam babana da rahat bir nefes aldırdı. Bu durum çok işine geldi. Bu küçük araziyi öneren Celil'in ilk karısı Hatice'den olma en büyük oğlu Muhsin olmuştu. Güldaman'ın epeyce dışındaydı. Buraya Herat'la Güldaman arasındaki ana yoldan ayrılan delik deşik, meyilli bir toprak yolla ulaşılıyordu. Patika her iki yandan diz boyu otlarla, beyaz ve parlak sarı çiçeklerin beneklediği çayırlarla kuşatılmıştı. Yokuş yukarı döne kıvrıla tırmanıyor, çeşitli kavak cinslerinin boy attığı, yabani çalı öbeklerinin büyüdüğü düz bir araziye ulaşıyordu. Bu yükseklikten bakıldığında solda Güldaman'ın yel değirmenlerinin paslı kanatları seçilebiliyordu. Sağ yandaysa Herat uzanıyordu. Patikanın dibinde Güldaman'ı çeviren Safit Koh dağlarından doğup gelen geniş, alabalık dolu bir nehir akıyordu. Irmağın yukarı kısmında dağlara doğru 200 metre kadar ileride salkım söğütlerden oluşan yuvarlak bir koru vardı. İşte sözü edilen açıklık bunun tam ortasında söğütlerin gölgesindeydi.
Celil gelip araziye bir bakmıştı. Geri döndüğünde, dedi Nana, hapishanesinin temiz duvarlarıyla pırıl pırıl zeminiyle övünen bir gardiyan gibiydi. Böylece baban bize bu sıçan deliğini yaptı. Nana 15'indeyken evlenmesine ramak kalmış. Talibi Şindantlı bir delikanlıymış. Genç bir muhabbet kuşu satıcısı. Meryem öyküyü bizzat Nana'dan dinlemişti. Annesinin o kısma hiç değinmemesine karşın gözlerindeki hülyalı, özlem dolu ışıktan onun için çok mutlu bir dönem olduğunu anlayabiliyordu. Düğün gününe doğru akıp giden bu günler belki de Nana'nın hayatında tek mutlu olduğu, gerçek saadeti tattığı dönemdi. Nana öyküyü anlatırken onun kucağında oturan Meryem, annesinin gelinlik provasındaki halini gözünde canlandırmaya çalıştı. Onu bir atın sırtında hayal etti. Yeşil duvağının gerisinde mahcup mahcup gülümsüyor, avuçları kızıl kınalı, gümüş tozuyla ortadan ayrılan saçlarına, bir bitki sapına dizili boncuklar iliştirilmiş. Şennay zurnası üfleyen, doholarını döven çalgıcıları, gelin alayını bağırış çağırış kovalayan çocukları görür gibiydi. Sonra düğüne bir hafta kala Nana'nın bedenine bir cin girmişti. Bunu Meryem'e uzun uzun anlatmasına gerek yoktu. Ona kendi gözleriyle defalarca tanık olmuştu zaten. Nana ansızın yere devrilir, vücudu kasılır, kas katı kesilir, gözleri kayar, kolları ve bacakları bir şey onu içeriden boğuyormuş gibi titremeye, seyirmeye başlardı. Ağzının iki yanında beyaz, bazen de kan yüzünden pembe köpükler. Sonra uyuşukluk, o ürkütücü bilinçsizlik, anlaşılmaz sayıklamalar. Haber Şindan'da ulaşınca muhabbet kuşu satıcısının ailesi düğünü iptal etti. Nana'nın deyişiyle korkuya kapıldılar. Gelinlik bir dolaba kaldırıldı. Ondan sonra da başkaca bir talip çıkmadı. Celil'le oğullarından ikisi Ferhat ve Muhsin korunun ortasındaki açıklığa büyük bir kulübe yaptılar. Meryem'in yaşamının ilk 15 yılını geçireceği evciği. Güneşte kurutulmuş tuğlalar kullandılar. Üzerini çamurla, avuç avuç samanla sıvadılar. İçine iki yer döşeği, bir tahta masa, dik sırtlı iki iskemle kondu. Bir tencere, bir de duvara çivilenmiş Nana'nın toprak kaplarını, biricik porselen takımını dizdiği raflar.
Celil kış için dökme demirden bir soba kurdu. Kulübenin arka tarafına kestiği yakacak odunlarını dizdi. Dışarıya bir ekmek tandırıyla etrafı telli bir kümes yaptı. Birkaç koyun getirdi. Bir yem teknesi yaptı. Ferhat'la Muhsin'e söğütlerin oluşturduğu dairenin 100 metre dışına derin bir çukur kazdırdı. Üstüne tahta bir kulübecik kondurup bir helaya dönüştürdü. Usta tutup yaptırabilirdi ama yapmadı dedi Nana. Aklınca günahının bedelini ödemiş oldu. Nana, Meryem'i doğurduğu günü anlatırken yardımına hiç kimsenin gelmediğini söylerdi. Dediğine göre onu 1959 baharında gri, yağmurlu bir günde doğurmuştu. Kral Zahir Şah'ın genellikle olaysız geçen 40 yıllık saltanatının 26. yılında. Celil bir doktor, hatta bir ebe çağırma zahmetinde bulunmamıştı. Hem de vücuduna cin girebileceğini, doğum sırasında malum nöbetlerinden birini geçirebileceğini bile bile. Kulübenin zemininde tek başına yatmıştı. Yanında bir bıçakla tere batmış bedeniyle. Sancılar arttığında yastığı ısırıyor, sesim kısılıncaya kadar bağırıyordum. Yine de bir Allah kulu gelip yüzümü silmedi. Bir bardak su vermedi. Sana gelince Meryem Co, hiç acele etmedin kızım. O soğuk taş gibi zeminde tam 2 gün yatırdın beni. Ne bir şey yedim ne de uyudum. Sürekli ıkınıyor, bir an önce gelmen için Tanrı'ya yakarıyordum. Özür dilerim Nana. Göbek bağımızı kendim kestim. Bıçağı yanıma onun için koymuştum. Özür dilerim. Tam burada her seferinde Nana'nın yüzünde ağır, dertli bir gülümseme belirirdi. Bitmek bilmeyen bir yakınmanın mı, yoksa zoraki bir bağışlayıcılığın mı ifadesiydi, Meryem bir türlü çıkaramazdı. Kendi doğum şekli yüzünden özür dilemenin haksızlığını, buradaki adaletsizliği değerlendirmek genç Meryem'in hiç aklına gelmedi. Geldiği zaman, yani 10 yaşına bastığı sıralarda da zaten bu doğum öyküsüne inanmaz olmuştu. Celil'in anlattığı şekline inanıyordu. O sırada kendisi uzaklarda olsa da Nana'nın Herat'taki bir hastaneye götürülmesi, doğumun bir doktor tarafından yaptırılması için gerekli ayarlamaları yapmıştı. Nana'yı iyi aydınlatılmış bir odada temiz, düzgün bir yatağa yatırmışlardı. Meryem bıçaktan söz edince Celil başını esefle salladı.
Meryem annesine tam 2 gün boyunca acı çektirdiğinden de kuşkuluydu artık. Bir saate kalmadan olup bittiğini söylediler, dedi Celil. Sen hep iyi bir evlat oldun Meryemco. Daha doğuştan iyi bir evlatsın. Yanımda bile değildi ki, diye tükürdü Nana. Tahtı seferdeydi. Değerli arkadaşlarıyla at koşturuyordu. Dediğine göre yeni bir kızı olduğunu haber verdiklerinde Celil omuzlarını silkmiş, atının yelesini okşamayı sürdürmüş ve tahtı seferde 2 hafta daha kalmıştı. İşin doğrusu seni bir aylık oluncaya kadar kucağına bile almadı. O zaman da eğilip yüzüne şöyle bir baktı, suratı biraz uzun gibi dedi. Sonra da bana geri verdi. Meryem öykünün bu kısmına da inanmıyordu artık. Evet, Celil kendisinin de kabullendiği gibi tahtı seferde binek avındaydı. Ama haberi olunca omuz filan silkmemişti. Eğerine atladığı gibi Herat'a dönmüştü. Kızını kucağında zıplatmış, baş parmağıyla o kabuklu, pul pul kaşlarını sıvazlamış, kulağına bir ninni söylemişti. Tamam, yüzünün azıcık uzun olduğu doğruydu. Ama babasının bunu böyle pat diye söylediğine kesinlikle ihtimal vermiyordu. Nana, Meryem adını kendisinin seçtiğini söyledi. Annesinin adıydı çünkü. Celil ise bu adı seçtiğini, çünkü Sümbül Teber'in çok güzel, nefis bir çiçek olduğunu söyledi. En sevdiğin çiçek mi diye sordu Meryem. Eh, onlardan biri dedi adam, sonra gülümsedi.